Hı.
Hmm, taşlara mı yediriyorsun?
Evet de kızım.
Beril annem.
Ben bey de yerim anne. Bey. Bak.
Ben küçük bir elimde.
Ben götürürüm beni.
Ne yemek yaptın bize anne?
Ben benim yemeğim yok.
Yok mu?
Ben dedik yemek yapmayacağım.
Neden acıktık biz ama?
Hı hı. Dedim bu tane ya.
Ha, sen mutfağın var mı?
Hı.
Hani?
Şu mu? Mutfak şu mu?
E. Benim oturacağım da ki. Şey.
Benim de yemeklerim şurada kaldı diye baba ne
Anne benim yemeklerim burada kaldı.
Orada yemek yapıyordu ya.
Orada.
Orada mı kaldı?
He.
Söyleseydin götürürdüm.
Bu yer götüreyim ya.
Gel, gel gidek de getirek.
Tamam sen de onları yap yemek. Onun ağzı varmış bak bak ağız
Yemek yemek
He.
gibi.
getir. Bu
<laughs> Ona yemek yediriyor.
Ben de
Acıkmış mı o bu?
yemek.
Bebeğin acıkmış.
şimdi bir akşam belli ona di ki ne bu dinozor diye, bu bilmem neydi, bu balık diye.
Bu bebek değil. Bebek.
<laughs> Ağzı var diye.
Bebek. Babalık bebek.
Ne o Bebekmiş ana babaannesi.
Bebek.
Ya şimdi bebek mi oldu?
Yoğunluğunu aldın Ayşegül.
Yedi.
Aa yemiş.
Ama hepsini yedi mi?
He, kale doğdu.
Karnı doydu mu?
He. Oturuyor da bunu.
Oraya onu kısıttırdı mı ne yaptı?
Hı hı.
Toya bak.
Ağız gibi ya o yüzden ona yediriyor.
Ha.
Doğdu zamanı.
Doydu mu?
Sağlık bu kadar.
Oğlum düşen lan.